Herkese merhabalar arkadaşlar. beş Aralık Dolunay'ı etkisindeyiz. Ee, bu geceden itibaren Dolunay sayabiliriz tabii ki. dört Aralık şu an ama gece on ikiden sonra sıfır iki on dört itibariyle tamamlanacağı için Dolunay bu gece Dolunay gecesi diyebiliriz. beş Aralık evet geçiyor ama on ikiden sonra sıfır iki on dört iki on dörtte tamamlanacak Dolunay tam o esnada olacak. Evet, önemli bir Dolunay. Bunu sürekli paylaşıyorum zaten sizlerle. Nerede gerçekleşecek? Boğa burcunda gerçekleşecek. Vedik astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre ve Rohini Nakshatra'da gerçekleşecek. Rohini Nakshatra bizim aslında e, dördüncü nakşatramız. Boğa burcunun içerisinde on derece ile yirmi üç yirmi derece arasında yerleşik bir nakşatramız. Bizim yirmi yedi nakşatramızın dördüncüsü. Rohini Nakshatra e, dilekleri, niyetleri, istekleri çok hızlı tezahür ettiren bir güce sahip arkadaşlar. Rohini'nin e, bu dolunayda bütün dilek ve isteklerinizi, niyetlerinizi artı üç eksi üç günde, özellikle bu gece tüm dilek, niyet ve istek çalışmalarınızı yapabilirsiniz. E, Rohini'nin böyle bir özelliği var. Hızlıca aktif etme, hızlı olma, hemen bir şeyi yerine gelmesi gibi enerjileri barındıran bir nakşatramız bizim. Aynı zamanda Rohini Nakshatra'ya sahip kişiler, ayı veya yükseleni sahip olan kişiler çok güzel görünümlü kişiler olurlar. Genelde bunlar e, artistler, e, işte güzellik yarışmasına katılan kişiler, tam böyle kariyer olarak çok güzel e, alanlara da gelebiliyorlar. Yüzleri ve e, fizikleri çok güzel olur bu insanların. Çünkü e, Rohini bütün mankenlerin ve artistlerin genelde e, film sanatçılarında böyle görselleri çok güzel olan insanların da mutlaka haritalarında vardır. Buna da çok denk geliyoruz arkadaşlar. Yükselenleri veya ayları Rohini olanlar çok gösterişli ve çok göz önünde olan kişilerdir. Ve Rohini'nin de böyle bir özelliği var. Hızlıca tezahür ettirme gücü var. Dileklerinizi, niyetlerinizi, isteklerinizi bu gece mutlaka ki mutlaka dolunay zamanında ve yapmanızı öneriyorum. Hatta hava karardı bu saatten sonra da yapabilirsiniz. Ben hemen bunu paylaşacağım sizlerle Instagram'da, YouTube'da e, sizler için. Burada TikTok'ta da paylaşacağım. Hepiniz için faydalı olsun. Neler yapabilirsiniz? Bakın ben de çok inandığım için böyle enerjisel şeylere. Özellikle ben mesela kınaya çok inanırım. Bakın dolunay ve yeni aylarda ben mutlaka kınamı yakarım arkadaşlar. Bunu beni takip edenler bilirler. Ben ara ara paylaşıyorum Instagram'ımda da kınalarınızı yakın diye. Dolunaylarda, yeni aylarda kınalarınızı yakın. Çok eskiye dayanan bir, e, bir şeydir aslında bu. Ama artık böyle çok geçmişte kaldığı için çok böyle örselenmiş de artık unutulmuş da bir E, İbadetlerden de diyebiliriz, işte yapılan e, şeylerden de diyebiliriz ama kınanın çok ayrı bir e, alanı olduğuna inanıyorum ben. Çünkü enerjisi olarak gerçekten çok güçlü. Eskideki kişiler niye babaannelerimiz, anneannelerimiz kına yakıyormuş? Çünkü çok eskide de yine bu kadim ilimlerde de geçiyor arkadaşlar. Kınanın buradaki geçen meridyenlerin ne kadar şifalandırdığını, ne kadar şifalı olduğunu ve bolluk bereketinin de açıldığını gösteren e, birçok şey var aslında. Ben de çok inanırım enerjilere ve kınaya da çok inanırım. Bolluk ve berekete niyet ederek her dolunayda, yeni ayda şifalanmaya niyet ederek mutlaka yakarım. Sizler de yakın. Bakın mala kolyemi de kendim hazırladım bunu, biliyorsunuz ki kendi e, haritamın üzerinden, Vedik Astroloji haritamın üzerinden gezegenlerime göre mala kolyemi mantra çekmek için aslında yüz sekiz adet mala kolyem de hazır. E, çünkü kadim ilimler ve bilimler olarak da mantralara çok inanan biriyim ben. Paylaşıyorum da, bunların eğitimlerini de aldım zaten. E, ve e, o alanda da çalışmalar yapıyorum arkadaşlar. Evet, dolunay çok önemli. Lütfen ve lütfen dilek ve niyetlerinizi mutlaka, siz neye inanıyorsanız, bazıları mantra inanır, bazıları zikir çekmeyi sever, bazıları namaz kılar, bazıları ritüel yapar, bazıları e, sadece kendini dinler. E, bunların hepsi olabilir. Size hangisi iyi gelirse bunların hepsi aslında bir e, istek, dilek ve niyettir. Bir çalışmadır aslında. Sizler de lütfen hadi bakalım, tütsü sevenler tütsülerini yaksınlar, mumlarını yaksınlar, kınalarınızı yakın ve e, sadece hiçbir şey bile yapmasanız içinizden, kalbinizden güzel niyetlerinizi geçirerek e, gönderin gitsin. Rohini'den talep edebilirsiniz. Rohini çok hızlı tezahür eden bir gücü olduğu için lütfen bu anları ve bu geceyi kaçırmayın ve kendiniz adına çalıştırın arkadaşlar. Çok ciddi anlamda. Evet, Boğa burcunda e, yaklaşık on sekiz buçuk derecede, yani on dokuz derecelerde falan gerçekleşecek. on sekiz on dokuz derecelerde gerçekleşecek dolunay. Evet, karşıtı çok sert güneşin bulunduğu, işte orada Jyesta'da bulunacak güneş Akrep burcunda. Orada Akrep burcunda Mars zaten yirmi sekiz derecelerde seyahat ediyor. Gandanta'ya doğru ilerliyor. E, sık düğme, kör düğüm gibi bir durumdur Gandantalar. Bunları bahsediyorum hep zaten. YouTube'umda da bulabilirsiniz. Videoların hepsi mevcut. Ee, orada e, karmik düğümlere doğru gidiyor. Ee, orada Muğla'ya da geçecek e, ve Jyesta'nın son e, derecelerinde Gandanta'ya girmiş oluyor. Muğla'nın ilk derecelerine kadar Gandanta'da olacak Mars. Venüs de orada ama Güneş bunların ikisini de yaktığı için kombast diyoruz biz. Yanık olarak çalışıyorlar. Biraz potansiyelleri yansıtamayabilirler. Biraz e, farklı alanlar çalıştırabilirler. Tabii bireysel haritalarımızda hepimizin çok farklı alanlardan aldığımız için, herkesin haritası kendine has çalıştığı için mutlaka ki mutlaka tam analiz için haritaların bütününe bakılması gerekir. Ama burçlar kısmını paylaştım, YouTube'da var. Genel etkilerini de paylaştım Dolunay'ın. Mutlaka ki mutlaka YouTube'umdan izleye, dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
E, kendi Vedik burçlarınızı biliyorsanız eğer oradan da takip edebilirsiniz. Hepiniz için güzel, şifalı bir dolunay olsun inşallah. Her birinizin dilekleri, niyetleri, istekleri hemen çabucak oluşsun. Rohini bunu sağlasın inşallah her birimize. Bütüne katkı, şifa olmasını diliyorum. Hoşça kalın.